Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Skor'da Mordekaiser oynuyorum. Karşımda Teemo var. Şu an girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Yenilmez ürünü girdim. Arkadaşlar bugün Mordekaiser ile Teemo'ya karşı nasıl oynaması gerektiğini elimden gelince göstermeye çalışacağım. Karşımızdaki adamın da dört yüz K Teemo'su var. Yani büyük ihtimalle Morde'ye karşı bayağı bir oynamıştır. Oyunun başlarında Teemo çoğu şampiyonu birebirlerde kesebiliyor. O yüzden pasif duracağız. Hatta Doran kalkanı başladım adam beni sürekli dürteceği için. Eskiden bayağı bir Morde videosu yüklüyordum. Son zamanlarda bu sayı bayağı bir azaldı. Yeniden bir çekeyim dedim. Teemo'ya oyun başı yapabileceğim tek şey E tutturup Q atmak olur. Yani başka bir şey yapamayız. Bu şekilde. Güzel vurduk. Acaba keser miyiz? Aldık galiba. Ölecek şimdi. Güzel vurduk ya. Şöyle Q'mla bir alayım. İlk kanı da aldım. Morde'nin oyun başında kasırı da bayağı fazla arkadaşlar. Bunu unutmuşum. Morde'de pasif devreye girdiği zaman gerçekten yüksek paslar verebiliyorsunuz. Yani tek yapmanız gereken el adamı çekmek. Zaten E Q yaptığınız zaman yüksek paslar alıyor. Q atarken adamın her zaman tek başına olmasına dikkat edin. Şu an öldüm. Flash'ımı mecburen kullanacağım. Ben de alacak mı? Bu keser ki bizi. Tutuşturunu aldık. Hadi ölsün. Ben mi öldüm? Keşke ölmeseydim ya. Öleceğimi zaten biliyordum. En azından Teemo'la birlikte ölmeyi düşündüm ama kulenin hasarı yetmedi. Bu adam büyük ihtimalle geriye çıkacaktır. İlk alacağım item füze kemer olacak. altı level olduğumuz zaman her şey çok daha kolay olacak. Yani füze kemer sayesinde öne doğru atılacağım. Teemo kaçmaya kalkıştığı zaman ultimi alacağım. Zaten ultim içindeyken kesmesi çok kolay oluyor. Bu karakter tek yapmanız gereken item dizilimi oluyor. Yani direkt ezbere bir şekilde gitmeyeceksiniz. Mesela karşıdakiler kırılgan. Bunları yakalamam gerekiyor. O yüzden füze kemer alacağım. Ama karşıma Sett, Fiora falan olsaydı bunlar için vadeni alırdım. Dövüş şampiyonu karşı oynarken mutlak sömürü bayağı bir iş yapıyor. Gerçek hasar vurduğumuz zaman fazla bir şey yapamıyorlar. Bu adam da hortlağın pençesi girdiği için kemik zırhı var. Şöyle E ile kendime çekeyim. Çekemedim. Bir Q atayım. Q'm çok güzel vuruyor tam tek başına olduğu için. Hani milyonların üstünden falan vurursam Q'mun hasarı azalıyor. Yeniden bir Q atacağım. Keşke ucu değseydi. Şimdi altı levelim. Kayn bana gelse de sorun olmaz. Direkt ultimi alabilirim ama adam ejderi almış. Morde'de altı level olduğunuz zaman gank yersiniz, hiç korkmayın. Kimin leveli düşükse arkadaşlar direkt onu alın, zaten kesebiliyorsunuz. Teemo sürekli uzaktan beni dürtmeye çalışacak. Üstüme geliyor. E ile bir çekeyim. Ultiyle aldım. Tuştura attık. Yani Q'yu sallayayım diyecektim, tutturamadım. İşte benim gibi yapmayın. Q'yu tuttursaydım alacaktım. Hani bedavadan kill kaçtı şu an. Benim yaptığım gibi hata yapmazsanız rakipleri rahat bir şekilde kesersiniz. E skillim geldiği zaman kesebilirim. E Q'ya bakıyor. Canı çok az. Üstüme gelecek mi? Tamam, bu sefer aldık adamı. Bu da Teemo'nun yaptığı basit bir hataydı. Yani E skillim varken direkt öyle yaklaşmaması gerekiyordu. Teemo'nun şimdi tutuşturu gelmiştir. Ben de mecburen ilk olarak Merkür bitirdim. Buradan bize az olsa bir direnci geliyor ve bayağı bir sıvışma veriyor. Sıvışma da Teemo'nun Q'sunun süresini azaltıyor. Teemo Q attığı zaman kör ediyor. Kör ettiği zaman da normal saldırı ıskalıyoruz. Ultim gelene kadar biraz pasif bir şekilde durmam gerekiyor. Hani uzakta yani şöyle Q'm sayesinde dürteceğim. Yönler olduğu için fazla vuramadım. Tek başına yakalarsam bu adamı mesela şu şekilde fazla vurabilecektim ama yetmedi. Q'nun menziline biraz alışmak gerekiyor. Yani ucundan tutmayabiliyor. Şu menüleri şöyle alayım. Adamı da az da olsa dürteyim. Kendime çektim.
Ultiyi basmayacağım. Böyle Q'yu atayım. Büyük ihtimalle geriye gidecektir. Kayn geliyor. Direkt içime girdi ya. Gel buraya. Acaba keser miyiz? E skill'im gelecek. Tamam, kestim. Çok iyi. Bunu da alırız. Devam edecek misin? Etmez. Tutuşturum var. Zaten biliyor hasarımı. Dönmedi. Güzel flash'ını aldık. Videonun başlarında demiştim, ultiniz varken sakın korkmayın. Hani rahat bir şekilde böyle kesebiliyorsunuz. Teemo'da ışınlan da yok. Minyon dalgası geldi. Bunların hepsini kaçıracak. Aramızdaki kadar farkı açılacak. Füze kemerini altıdan ben aldım. Bitmesine az kaldı. Lane'e giderken de sana ufak bir ricam olacak. Son zamanlarda izlenmelerimiz bayağı bir düştü. Bana bu konuda yardımcı olmak isterseniz şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Her geçen gün abone kaybediyorum. Geçen gün Irelia videosu attım. on beş abone gitti. Fiora attım. on abone gitti. Bu zamana kadar toplamda on beş bin abone kaybetmişim. Neden gittiler ben de bilmiyorum da yapacak bir şey yok. İzleyenlerin yarısı abone değilmiş. Abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Video attığım gibi haberiniz olur. Ultim yok, kovalamayacağım. Alt tarafta mantarları var. Sürekli beni oraya çekmeye çalışıyor. Ultim geldiği zaman ama kesebilirim. Şuraya bir totem atayım. Yaklaşacak mı? Bence yaklaşmayacak gibi. Hata yaptın. Flash'ı var mı? Yoksa öldü ya. Yazık oldu adama. Şöyle Q atayım, hemen keseyim. Teemo'nun şu an lane'i bitti arkadaşlar. Yani tek başına bir şey yapamayacak. Kayn'ın gelmesi lazım. Ultim olduğu sürece ikisini birden kesebilirim ama ultim olmazsa beni keserler. Yani şu an benim ultim yok. Çok zorlarsam büyük ihtimalle Kayn gelecek. Yani bilerek dönmüş olacağım. O yüzden morda ultiniz yokken çok fazla açılmayın. Kendinden bir Q atayım. Q'm güzel vuruyor ya. Bu ne almış? Ayakkabı niye öyle bir şey yapmış? Burada Kayn mı var? Kendinden Q'yu atayım. Keşke değseydi, yine menzilini ayarlayamadım. Tuşturu var mı acaba? Ben keserim bence tuşturum olduğu için. Çekeyim diyecektim, çekemedim. Kaçmam gerekiyor. Qiyana gelir misin ki? Öldüm galiba. Ölmeyelim. Q atacak gibi. Atma Q'nu. Vurma. Aa, hiç vuramadı. Çok iyi. W'm geldiği zaman kesebilirim. Bir E Q'ya bakıyor. Bir E Q yaparken de adamın Q'sundan tek yiyebilirim. Doran kalkanı sayesinde canım da olsun. Kayn Qiyana'yı kesmiş. Bu beni de keser. Ultim de yok, inşallah ölmem. Öldü mü? Çok iyi öldü. Biz de iyileştik. Ölmeyeceğim şimdi. Hemen base'e gitmem gerekiyor. Zaten demiştim E Q yaptığım zaman keseceğim diye. Teemo büyük ihtimalle tilt'te olmuştur. Yani böyle çok fazla ustalık puanı olan kişiler lane'de ezildikleri zaman, daha doğrusu geri kaldıkları zaman tilt olabiliyorlar. Yapacak bir şey yok. Herkesin her zaman maçı iyi geçecek diye bir şey yok. Adamın şanssız güne denk gelmiştir. Ve benden beklenmedik bir şekilde hasar almıştır. Şimdi füze kemerim var. Direkt ultili almayacağım. İlk önce biraz canını azaltmak lazım çünkü kesemeyebilirim. Ultimizin de bekleme süresi fazla arkadaşlar. Yani atarken ona göre atmanız lazım. Gereksiz attığınız zaman sıkıntı olabilir. Base'e gittiğim zaman da tarıcı almayı unutmuşum. Bunun mantarı biraz sorun yaratacak gibi. Q'yu atalım. Bunun fazla vurmadı. Hemen gideyim bir üstüne.
Birazdan el skillim gelecek. Adam aslında biraz baitliyorum ya. Çekemedik. Dürtmek için gelecektir. Dürtme geldiği zaman ben de Q atacağım şu şekilde. Tek başına olduğu için bayağı fazla vurdum. Bence kovalamaz. Güzel bir minyonu da kaçırmadık. W basayım, iyileşeyim. Kayn da bota gitmiş. yedi kili var. Bizimkiler sur veriyorlar. Hiç vermeyelim. İnşallah beni teklemez. Takım savaşında ultimi alırsam bir şey yapamayacak gibi. E, öldün. Boşuna flash attı. Şöyle yakınlaşacağım. Hemen Q'mla aldım. Şuraya pushlayayım. Bütün minyonları kaçırsın. Füze kemer sayesinde öne doğru atıldığınız zaman rakipler kaçamıyorlar. Ahri bunu öpücük atarsa bunu da keseriz. Stun yemedi. Tamam, bunu da aldık. Q'm sayesinde hemen alayım. Boşuna flash kullandı. Bunları da keseriz. Alameti almışlar. Çok iyi. Hemen kuleyi alalım. İkinci kuleyi de alırız bence. Hemen seriden şu minyonları almam gerekiyor. Caitlyn falan olduğu için de yaklaşamayacağım. Ölümsüz kalkan yayı var. Bir de bizden de kimse yok. Yani gitseydim büyük ihtimalle beni de keseceklerdi. Şimdi ultim var. Füze kemer de var. Kayn'ı kesmek lazım. Bakayım Caitlyn'e bire üç. Bunu ulti atmaya değmez. Yani boşuna ultimizi kullanmayalım. En çok para Kayn'da. Direkt Kayn almam gerekiyor. Alabilecek miyim bakalım. Çok canı gitti. Şunu keselim. Tamam, bunu kestik. bin gold da verdi. Bence Ryze'ı da alırız. Q'yu atayım. Ölecek bu ya. Tamam, ağır ölmeden bunu da kestik. dokuz bir oldum. Farmım da iyi. Hemen şuraya push diyeyim. Mid'deki ikinci kule almaya çalışalım. Bizimkiler nasıl kessinler. Büyük ihtimal oyunu alacağız gibi. Karşıdaki çok fazla kassa da ben de kastım. Hani ultimi aldığım zaman fazla bir şey yapamıyor. Teemo'yu da görmüyordum. Adam mid'e geldi. Böyle bir eyle çekeyim. Güzel vurduk. Bizimki de kuleye alsın. Ben ölecek miyim? Ölmeyiz ya. W'm var zaten. Tamam, aldık bunu. Bu da bende kaldı ama bizim ağrı öldü. Top lane'i pushladım. Buraya Kayn geliyor. Acaba alır mıyız? Buraya gelecek gibi duruyor. Öldün. İçime girdin de ölmen gerekiyor. Niye ölmedin? Ama çık o duvardan ya. Tamam, kestik, biz de öldük. Burada benim yaptığım hata çok basitti. Yani top lane'i az da olsa pushlayayım dedim. Üstüme çok fazla para vardı. Erkenden base'e gitmek lazımdı. Şimdi uğursuz koruma alacağım. Kayn içinde Zhonya alacağım. Üstünüze çok fazla para biriktiği zaman benim gibi lane ittirmeye falan çalışmayın. Direkt base'e gidin. Şimdi item benim olduğu için hasarım çok fazla olacak. Niye ultili alamadık? Tamam, aldım. Kaçamayacak. Oğlum ne güzel vurdu öyle ya. Hemen Q atayım. Atamadım. Ama aldım.
Ben Zhonya'm var. Bunları da keseriz. Tamam, bizim adam alsın. Arkada Teemo vardı. Onu da kestiler. Bana gerek kalmadı. Takım savaşlarına katıldığım zaman büyük ihtimalle kazanacağız. Sadece ultim alması gerekiyor. Ultimizin de bekleme süresi fazla. Bunu azaltmak için kozmik hızlandırıcı alacağım. Yani yetenek hızı lazım. Sonra da bu karşıdaki A P şampiyona vurmaya başlarsa ruh gömmene giderim. Vuramazlarsa çivili alırız. Güzel vurdum adama. Ulti on saniye var. Kayn mid de. Çek bakayım beni. Çekmeyecek misin? Hasarım biliyor şu an. Şunu bir alayım. Kesemeyeceğiz ya. Şimdi alacaklar galiba. Tamam, Zhonya'ya bastık. Şunu keseyim. İyi ki Zhonya almışım. Teemo niye ölmedin? Keşke ölseydin ya. Teemo ölseydi büyük ihtimalle Nautilus'u bile kesecektik. Bu da biraz şanssızlık, yapacak bir şey yok. Ama bizimkileri de kesiyor. dokuz kilo olmuş. Adam çok kasmış. Liandry's falan var. Hasar o yüzden fazla. Ultiyle artık bunu almam gerekiyor. Bizimki yanında bulut heyecanı gelmiş. Hemen bunu almamız lazım. Ultimizin bekleme süresi azalacak. Şunu bir keseyim. Ulti kullanmaya gerek yok. Çiviliye falan giderim diyordum da büyük ihtimalle Ruh Gömleği lazım olacak. Yoksa bir Teemo bizi hep kesecek. Ruh Gömleği aldığım zaman da iyileştirme oranı da artacak. Yani W'ye bastığımız zaman bildiğiniz gibi iyileşebiliyoruz. Alalım mı bunları? Hiç dönmediler bana. Ultim var. Kestiniz galiba onu. Nereye çıkacak? Alt tarafa çıktı. Bende ulti var da biz bunu nasıl alacağız ki? Tepede Caitlyn var. Şimdi arkadan geliyor. Cıvalı kuşak almış. Cıvalı kuşak sayesinde arkadaşlar Mord'un ultisinden çıkabiliyorlar. Hani o yüzden dikkat edin. Yani o yüzden boşu boşuna Caitlyn'e ultiyi kullanmayacağım. Bunu çekeyim. Bunun fazla vurmadı. Ryze de geldi. Teemo toptan ittiriyordu. Bence Ahri ile sen onu kesmesi gerekiyor. Biz Lambor'u tutalım burada. Bak Kayn de geliyor. Kayn'ı almam gerekecek galiba. Çok kastığı için. Evet, Nautilus'u keselim. Şöyle bir şey yapayım. Tamam, ikisi birden öldü. Şu kuleyi almaya çalışalım. Teemo'yu da kesmişler. Ultim ve Zhonya'm olduğu için hiç panik yapmadan sakin bir şekilde oynadım. Zaten keseceğimiz belliydi. İnşallah burada kuleyi alırız. Şimdi üstüme çok para birikmiş. Kuleyi aldıktan sonra base'e gidebilirim. Kozmi'yi bitireceğim. Kuleyi aldık. Şimdi buraya Ryze geliyor galiba. Ha, hepsi geldi. Çok iyi. Bu beni kesecek gibi duruyor. Acaba ultisi var mı? Yaklaşamıyorum da. Yine bence alır onu ya. W'ye basamadım. Boşuna tuşlar attık. Orada Kayn'a karşı son yedi bassam büyük ihtimalle ölecektim. Çünkü canım çok azdı. Şu Ryze'ı alalım mı? Hadi alalım. Aslında ultiyi boşuna attım ya. Zaten fazla para vermem birisi. Bu da flash'ını boşuna attı.
Şu an Zhonya'm var. Bunları da kestik. Bu da flash'ını boşuna kullandı bence. Swain çekerse alacağız. Tamam, Swain alsın. Zaten ben kastım. Biraz bizimkiler de kassınlar. Video kemerim olsa belki bunu yakalardım. Çok hızlı yakalayamayacağız. Hiç uğraşmasak mı acaba? Şimdi bulut çıkacak. Üçüncü bulutu da alalım. Ultimiz çok çabuk gelsin. Ben biraz topa çıkayım, push diyeyim. Sonra base'e geçeceğim. Ruh gömleği alacağım. Ruh gömleğini aldım. Full item oldum. Bir de karışım aldım. üç bin altı yüz canım oldu. Yeniden bir keseyim. Zaten flash'ı yoktu. Gel buraya. Kaçamazsın ki oradan. Nerede bu? Şimdi Q'ya gidecek. Zaten köşeye sıkıştı. Yani Ryzen'da kaçma riski olmadığı için adamı yapacak bir şey kalmıyor. Chatten ne yazmış? Oyun sonunda reportlarız. Şu anki itemlerim gerçekten çok fena. Ultim yirmi saniye sonra gelecek. Toplamda elli saniyede geliyor. Teemo topu pushlamış. Ben de biraz ittireyim. Barona başlamayalım. Çünkü görüşleri var. Yani boş boşuna çaldırırız şimdi. Ben biraz topu pushlayayım. Adamlar topta kimlerle uğraştıkları zaman o zaman barona girebiliriz. Topu pushlayacaktım da bizimkiler şu köşede yakalandılar. Öldüler şimdi ya. Keşke böyle bir şey yapmasalardı. Şimdi geriye çıkalım. İnşallah barona girmezler. Bak Kayn ölmüş. Hiç sorun değil o zaman. Caitlyn de ölecek şimdi. Teemo gel bakayım bir. Sen de şöyle bir biri kapışalım. Şöyle bir keseyim. Keşke bir şey yapabilseydik. Şunu keselim. Vuruş yapacak mısın? Şimdi bunu da keseceğim. Ryze tabi alamayacağız gibi. E'yi kaçırmasaydım alırdım. Aldık ya. O Q'yu kaçırmasaydım almıştım. Tamam, şimdi aldım. Ben skill'leri kaçırsam bile arkadaşlar itemlerim full olduğu için böyle hasar verebiliyorum. Top lane'de oyun taşıyacak bir şampiyon arıyorsanız arkadaşlar Morde'yi bence bir deneyin. Zaten hasarımızı görüyorsunuz. Herhangi bir zorluğu da yok. Bir alır mıyım? Kayn geliyor. Ne güzel vurdum böyle. E, öldü. Tam ultiyle alacaktım, olmadı. Direkt duvarın içine giriyor bir de. Tamam, bunu da flash'ını aldık. Şöyle bir göstereyim. Kayn gelirse ben bunu alırım ya. Çünkü ultim var. Ya da arkada. Alamadık. Ama fena vuruyormuş. W basıp iyileşeyim. Yine bizim Swain alttan yakalanıyordu. Bunları şuradan bir girelim. Bir Q'yu atarsam ne olur? Güzel vurduk ya. Nautilus keseyim. Kanya da alayım. Tamam, bunu da kestik. Maç biter mi? Bitmesi gerekiyor. Bizim milyonlar da geliyor. Ben şimdi solo diff yazmış da bence tamamen karakter farkı. Şunu da bir alalım. Bende kaldı. Mordekaiser'e başka bir karakter olsaydım büyük ihtimalle maç böyle olmazdı. elli üç K'da hasar atmışım. Mordekaiser ile Teemo'ya karşı nasıl oynanır, nasıl oyun taşınır elimden gelince göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound.
Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down?